Ancak yolculuktaysanız ve bir katip bulamazsanız bu durumda bir rehin yeter. Rahatlıkla güveniniz varsa birbirinize, bu durumda Rab olan Allah'tan sakınsın. Aksatmadan emanetini ödesin. Bu durumda şahit olduğunuz şeyi gizlemeyin. Bilakis onu kim gizlerse şüphesiz günahkar olur. Allah yaptıklarınızı bilir. Allah'ındır göklerde ve yerde her ne varsa. Yüreğinizden geçeni açıklasanız da, ketmedip gizleseniz de Allah sizi onunla hesaba çeker. Sonra dilediğini affeder. Azaplandırır dilediğini de. Şüphe yoktur ki Allah her bir şeye güç yetirendir. Rabbinden indirilene iman etti. Peygamber de, müminler de, hepsi de Allah'a, ayrıca O'nun meleklerine, O'nun kitaplarına ve O'nun elçilerine iman etti. Bir peygamberini diğer bir peygamberinden ayırt etmeyiz. İşittik demişlerdir. Ayrıca itaat da ettik. Ey Rabbimiz, bağışlanmanı dileriz. Varış sanadır dediler. Kimseye güç yetiremeyeceğinden fazlasını yüklemez Allah. Lehinedir kim artık ne kazanırsa. Aleyhinedir her ne suç işlerse. Unuttuğumuz şeyden dolayı Rabbimiz bizi muaheze etme. Yanıldığımızdan da bizi sorumlu tutma. Bizden ağır yükler yüklenmemizi isteme ey Rabbimiz. Daha evvelkiler gibi olmasın. Bağışla bizi, merhamet et bize, esirge bizi. Sen bizim yüce Mevlamızsın. Artık yardım et bize kafirler topluluğuna karşı. İnanırız ki sen yardım edensin. Küfredenler zulmeden kimselerdir. Sana inandık, iman ettik. İsteriz senden. Ancak başka yok ki bize medet olacak. Sen bizim ilahımızsın, Mevlamızsın, Rabbimizsin. Kulluk edemedik ama senin affına geldik. Ümidimiz rahmetinden, açık yüreğimizi tüm varlığımızla senden bekleriz inayeti. Veren ancak sensin.